Ne korkunç ya, seni istemiyorum, vize vermiyorum sana diyor. Yani dehşet.
Ben eskiden çok ben eskiden çok tepkiliydim o işe. Bir ülkeden bir ülkeye gitmek için bu vize yaptırımlarının insan haklarına aykırı falan olduğunu düşünüyordum. Sonra değişti fikrim. Yani bir bir şeyi korumaya çalışıyorlar onlar da, bir nizamı korumaya çalışıyorlar yani artık hak
Galiba çok fazla mültecilik, şu bu filan, iltica, şu talepleri yüksek herhâlde, bir şey biliyorlar. Bir de tabii ya dünyayla uyum içinde problem.
Çok çok affedersiniz, mül mültecilikten öte şöyle bir şey de var. Sen bütün yıl kendi ülkende saydırıyorsun Batı'ya. Batı böyle, Batı şöyle, Batı şeytani bilmem ne. Sonra yaz geliyor, gideyim Fransa'nın güneyinde denize gireyim. E, gitme o zaman yani. Bir bu kısmı da var. Bu kadar kolay mı?
Yani kendi anayasası mecbur kıldığı halde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını uygulamayan bir yönetimin vatandaşlarına fatura çıkıyor.
Yani. Ne işin var Avrupa'da? Hiçbir şeyini beğenmiyorsun. Hiçbir şeyini kabul etmiyorsun. Benimki iyi, benimki doğru. E, senin denizinde yani.
Bundan çok iyi olduğunu, hatta hafif onu, ııı, husumet içinde hedef gösteriyorsun. Hatta düşman kılıyorsun. Ama bir taraftan da gitmek istiyorsun.
Ha.
Onun itibarını istiyorsun. Ama kurallarına uymuyorsun. Onun için bu çok hazin bir vize işi, çok hazin bir şey ya. Yani itibarla ilgili bir şey. Ülke yönetiminin, insanların bir yere seni sokmuyorum, istemiyorum demek. Hüzünlü bir iş.
Bir bir gece ansızın gelebiliriz, iki tane bomba atarız, adaları kuşatırız, öyle yaparız, böyle yaparız.
Ama
Sonra gidelim kalamar yiyelim, ahtapot ızgara orada daha güzel. Saçma sapan iş.
ve bu